Dostlarım selam. Bugün size Dark Orbit'te çok önemli olan bir taktiği anlatacağım. Bu taktikle kolay bir şekilde Rhinusk kasabileceksiniz ve cephaneleriniz size kalacak. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, benim kullandığım gemi Solace. Bu gemiyi kullanmamın sebebi Rhinusk'u kasarken özellikle canım azaldığında kendi kendine can basabiliyor. Kenara çekilip tekrar can basma sürecine ihtiyaç duymuyor. Ve sürekli bu şekilde hiç durmadan Rhinusk kasabiliyorsunuz. Şimdi bu taktikte şöyle bir önem var. Önemli olan kısım. Petiniz abi güçlü olması lazım. Petinizin en azından bir 15 seviye olması lazım. Gösterelim şimdi. Şimdi ilk config benim saldırı config'im. Bunu geçiyorum. Bununla işimiz yok. Tamamen tek config kullanacağız. Bakın arkadaşlar, uzay geminde sadece bir tane lazer var. Ne oldu fark etmez. Bir tane lazer olsun. Bunun amacı sadece saldırmak. BL haritasına gittiğinizde oradaki yaratıklara geminiz ateş etmeyecek. Yani geminiz hasar vermeyecek. Asıl hasarı veren pet olacak. <clears throat> Abi işte pet ne kadar vuruyor ki, pet dandik bir şey diye düşünenleriniz varsa bu düşünceden hemen vazgeçin. Petiniz o kadar güzel bir şey ki, o kadar işinize yarayan bir şey ki birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi gemimi göstereyim. Gemimde bir lazer koydum. Roket atar kullanmanıza bile gerek yok. Jeneratör kısmına 8 tane hız koydum. Geri kalanlar kalkan koydum. Çünkü yaratıklar hızlı oluyor BL haritasında. Bazen kaçmak gerekebiliyor. Bu yüzden 8 hızı mutlaka koyun. Geri kalan droidler dahil ne varsa hepsine full kalkan koyun abi. Bakın droidler. Apisteus'um da var. Hepsine tamamen yanlış yapmışım. Bunları da hemen düzelteyim. Hepsine tamamen kalkan koymamız gerekiyor. Kalkanlarım burada. Eğer elinizde varsa Spartan ya da Hercules tasarımını koyun. Bunlar droidlerinizde kalkanları %15 arttırıyor. Eğer hepsini tamamlarsanız, hepsini Hercules yaparsanız %20 darbe puanı da veriyor ekstra olarak. Benim elimde şu an maalesef yok. O yüzden bunları kullanacağım. Bunlar tasarım zaten. Bunların herhangi bir özelliği yok. Tamam, buraya da geçtik. Asıl önemli olan kısma geliyorum arkadaşlar. Videonun mihenk taşı geldik. Arkadaşlar pet'e ne kadar Prometheus'unuz varsa koyun.
Minimum başlamak için bir 5 tane olması gerekiyor. Ki zaten BL görevlerinden 10 tane geliyor. En az 10 tanesini yapamasanız bile böyle yardım alarak vesaire yani 10 tane yapabilirsiniz de tek başınıza böyle atent görevlerini büyük ihtimal yapamayacaksınız. Bu yüzden 5-6 taneyle de başlayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ne koyabildiğiniz kadar lazer koyun arkadaşlar pete. Petiniz geliştikçe tabii lazer slotları açılacak. O yüzden petinizin yüksek seviyede olması önemli. Ve işin kilit kısmından bir tanesi de burası arkadaşlar. Bunlar uzaylı protokolü. Bunlardan hepsini açtım. Yaklaşık 200 bin ruydum bunu harcadım. Siz açabildiğiniz kadar açın. Sürekli açmaya çalışın ve bu protokolleri koyun. Her biri yaklaşık 30 bin rudyum fiyatı. Her biri de %6 hasar artışı sağlıyor. 12 tane olduğunu varsayın. 12 çarpı 6 72. %72 hasar buradan geliyor arkadaşlar. Zaten BL haritasında Prometheus lazerleri çarpı 3.5 vuruyor. Prometheus'ta ortalama 250-280 vurduğunu düşünürsek 12 çarpı Prometheus sayısı çarpı 3.5 üzerine %70 buradan ekliyorsunuz. Üzerine petin yüksek ısı seviyesi, yani kullandıkça artıyor petin gücü. Oradan da bir %20 geliyor. Yani neredeyse şu protokoller artı petin ısı seviyesi %100, yani iki kataya yakın bir artış sağlıyorsunuz. Tabii şunu da belirteyim. O anki droid diziliminiz, lazerinize bastığınız Sepromlar, Promeriumlar, bunlar petin ateş ettiğine etki etmiyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ayrıyeten seviye atladıkça yüksek yuvalar açılıyor. Buraya da full Prometheus koyuyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben buraya çok koyamadım çünkü artık çok pahalı. Zaten bu kadar parayı buna verecek duruma gelene kadar büyük ihtimalle zaten fullenirsiniz arkadaşlar. O yüzden çok takmıyoruz buraya. Herhangi bir modül koymanıza gerek yok. Hatta modülleri çıkartın ki daha fazla yakıt yakmasın petiniz. Genel olarak bu şekilde konfigler. Şimdi başlayıp görelim istiyorsanız. Bakalım kaç vuracağız. Bu arada ekstradan şey alacağım ben. Hasar desteği alacağım. Çift hasar desteği alacağım. Bu %10 hasarımıza ekliyor. Artı bir de alttaki var. Bunu da aldığında buradan da bir %10 geliyor. Harika. Şu an %20 hasar desteğimizle online'ız. Evet, hemen BL haritasına gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar, şimdi pet şurada ısı seviyesi var, görüyor musunuz? Bakın 5 seviye olmuş USIT. Bu her online olduğunuz dakika artıyor şu USIT seviyesi. Ve her arttığında, her seviye arttığında, yani burada birden başlıyor 5'e kadar gidiyor. Petinize ekstra özellikler geliyor. İlk başta %5 NPC desteği geliyor. İkinci seviyede %5 daha geliyor. 5. seviyeye kadar sürekli NPC hasar geliyor. Artı petinize güçleniyor. Daha fazla kalkan oluyor vesaire. Özellikleri var. Buna internetten bakabilirsiniz. Şimdi bakın ben petimi kapatayım bir. Bakın buna kaç vuracağım izleyin şimdi. Gemimle. Bakın şu an full lazerim var gemide. 40, yaklaşık 40 tane lazer var gemimde. Çarpı 4 ile kaç vuruyorum? 150 vuruyorum. Ve her atışta yaklaşık 50 tane 40 tane lazer harcıyorum. Şimdi ikinci konfig'e geçiyorum. İkinci konfig'de ne vardı? Full kalkan vardı. Sadece bir tane lazer vardı. Yani gemim lazer harcamayacak. İzleyelim. Bakın. Gemide full kalkan var. Kalkanlarıma Sepron basılı. Bakın görüyorsunuz. Sepronlar burada. Ve droid halka droid dizilimi var. Bu da kalkanı %85 arttırıyor. Ve kalkanım kaç oldu? 1 milyon 200 bin neredeyse. Destek almadım tabii ki de. Bakın ben kaç vuracağım şimdi? Roketlerle kapatalım. Gerek yok. Bakın her vuruşta X4 ile ve hasar desteğiyle argelerimle 4K falan vuruyorum tek lazerle. Şimdi petime vurduracağım. İzleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Impulse'u kıralım. Bakın şimdi petim 15 tane falan lazer harcıyor şu anda sadece. Kaç vuruyor? 10, yaklaşık 100 ortalamasını alırsak bir 200 bin vuruyor. 100, 190-180 bin vuruyor. Bakın kaç saniyede keseceğim bir impulsu. Gördünüz mü? Geldi 20 Rinusk. Bir 20 Rinusk da bundan gelecek. Atentler de buraya dolaşmış arkadaşlar. Buradan tüymemiz lazım. Impulsa sıkalım. Bakın görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu. Bu şekilde saatte 2000 Rinus kasabiliyorsunuz. Yani saatte kaç? 3 saatte bir Prometheus hasarı kasabiliyorsunuz bu sayede. Eğer benim canım az abi falan diyorsanız da şu taşa gelin. Taştan çekin impulsu. Ateş edin abi. Petinizi ateş etsin bunu. Taşta donuyor çünkü bazı NPC'ler. Bak şu an bana vurmuyor. Şu an sadece petim ona vuruyor. İzliyorsunuz. Bu şekilde roket atmanıza bile gerek yok. Roketleriniz, yani elit roket atmanıza gerek yok. Normal roket atabilirsiniz de.
Yani zaten 140k vuran bir petiniz varken roket atmaya pek ihtiyacınız yok yani. Onu demeye çalışıyorum. Atent kesmeye çalışalım. Bakalım kaç dakikada keseceğiz Atent'i. Atentlerin canı arkadaşlar 12 milyon falan olduğu için çok uzun sürebiliyor. Şu an dondurdum Atent'i, bana vurmuyor. Sadece bekliyorum. Bakın ne kadar az gidiyor. Bu arkadaş niye Mega Mine bıraktı buraya? Bu bizi kesecek galiba arkadaşlar. Hayırlısı be abi. Neyse arkadaşlar, yani burada anlaşıldı diye düşünüyorum. Bu şekilde özellikle alt taraflara takılırsanız, Invoke'un orada takılırsanız sizi kesmeye çalışan insanlar çok olmayacaktır. Rahat rahat takılacaksınız orada. Atent de çok gelmez alt tarafa. Bu sayede arkadaşlar kolayca Prometheus'ları kasabilirsiniz. Prometheus'lar ne istiyor bir daha bakalım. Şuradan silahları seçiyorum. Buradan Prometheus. Bakın arkadaşlar. Zaten Zeta yaparsanız bol bol korsan anahtarınız olacak. Bir Zeta'dan yaklaşık 50 tane geliyor. Yaklaşık değil, 50 tane korsan anahtarı geliyor. Hafta sonları ben genelde 10 tane yapıyorum pazar günleri. 500 tane anahtar kasıyorum yani genel olarak hafta sonları. Beyaz zaten bu da Zeta'dan geliyor. Kredi zaten Allah'ın emri olacak. Rhinos arkadaşlar buradaki en değerli şey. Rhinos saatte 2000 tane kasabilirsiniz bu şekilde. Yani bir 10 tane 15 tane Prometheus'unuz olduktan sonra hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz. X4 yoksa X3 ile sıkabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi X3 ile de yaklaşık bir 120k falan vuruyor. Günde 3 tane gayet iyi bence. 6 saat oynasınız. RSB'yi nasıl kasacağız derseniz RSB'yi arkadaşlar dükkandan gidip almayın. RSB'yi şuradan cephane kısmından yine Rhinusk'la alabiliyorsunuz bakın. 2500 Rhinusk. Şu takip de Invoke'dan geliyor sanırım. Günlük girişlerden de geliyor olabilir. Buradan abi 15.000 tane RSB alın. 15.000 RSB kaç tane yapıyor? 6 tane Prometheus'u besleyebiliyor. 6 tane Prometheus yapabiliyorsunuz bununla. RSB'yi de buradan alıyorsunuz arkadaşlar ve full pro oluyorsunuz. Benim 8 tane Prometheus'um kaldı fullenmeme. 8 Pro sonra full Prometheus olacak arkadaşlar. Ve full Prometheus olunca geminizin sıktığı lazer mor oluyor. Prometheus'un kritik vuruşu var ya, o lazer mor gözüküyor ve çok hoş gözüküyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.